Arkadaşlar. Ah, Skuterla gitmem lazım.
Defne yoruldu arkadaşlar.
Tamam, yoruldum.
Saklambaç mı oynuyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Ebelemece.
Ebelemece. Baba yoruldu ama anneciğim babayı çok yorma. Hadi kalk Defne.
Hala yorgunum.
Hala yorgunsun. Hadi gel.
Arkadaş, arkadaş, arkadaşlar, şimdi okulun bahçesine geldik. <laughs> Ya baba saklambaç oynayalım. Baba sak.
Nereye saklanacağız kız? Saklanacak yer yok ki. Nereye saklanacağız? Nereye saklanacağız?
Şunlar.
Hep aynı yere mi saklanacağız?
Hayır.
Tamam hadi sen say. Sen say.
Yedi.
Say.
Ya dursana. Ya dur. Dur dediğimde dur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on, on üç, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Saklambaç ebe.
Gördü. Ha, çabuk gördüm böyle kızım. Hadi sıra sende.
Babası şimdi sıra sende, say bakalım. Defne saklansın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklandı mı? Benim sağım sola saklanmayan ebe. Acaba nerede? Aha gördüm. Nereye koşuyorsun? Ah, yetişemedim.
Yes arkadaş. Bu koşma yeterliydi. Şimdi ben sayayım.
Hadi sen
Koşmam. Koşmam. Hadi.
say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklambaç ebe. Hayır.
Baba neredesin? Nereye saklandı? Acaba nerede?
Defne hadi bul babayı.
Baba ben... Ay, arkadaşlar babam ben biliyor musunuz?
Bilmiyoruz nerede acaba? <laughs> Ay.
Bu nasıldı? Ben kazandım.
Şimdi babası sen say, Defne De, Defne saklansın. Hadi Defne saklan. Babam bulamasın seni. Hadi hadi.
Yoruldum ben. Yoruldum. Tamam.
Ben böyle saklanıyorum sadece.
Evet.
Defne yorulmuşa benzemiyor. Tekrar devam ediyor saklambaç oynamaya.
Nereye de?
Ben de de ipucu çekiyorum.
Ben mi sayıyorum?
Say, ben neden ipucu çekiyorum ben de?
<laughs>
Ben de sayıyorum.
Hadi.
Aa Defne bir daha görmeyeceğim. Ne yaptın sen öyle?
Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Önüm sağım sola saklanmayın. Saklambaç konuşayım. Bırak beni, beni, bırak, bırak, bırak.
Ya, ya,
Erken çıktı daha fazla.
ya baba ya, sen bana bir de ipucu çekiyorsun.
İşte gördünüz, mızıkçı kız. Ama kaybetti.
Hayır,
Hayır Defne babayı öyle yapma anneciğim lütfen.
Ama mızıkçı kız.
Ne için ağlıyor?
Uykusu geldi, ondan aldım.
Tamam hadi gidelim eve.
Hayır ya.
Tamam babası sen say.
Hadi.
Defne son kez saklansın.
Ya ben senden ipucu çekeceğim.
Ne yapacaksın?
İpucu çekelim. İpucu çekeceğim.
İpucu mu çekeceksin? Tamam hadi.
Sayıyorum. Ben mi sayayım, sen mi saysın? Kim saysın?
İpucu çekeceğim.
Sen say.
İpucu çekmek ne demekmiş ya?
Sen benden ipucu çekeceğim.
Ha evet, ipucu çektim. Tamam, ben sayıyorum bak, saklama zaman.
Ya hayır, ben saklandım ya.
Bir.
Ben saydım yine ben sayacağım.
Tamam, sen say o zaman.
Ben sana ipucu çekeceğim.
Benden ipucu çek.
He, sen saklandığın yeri onu şey yapacaksın.
Tabii. Bırak beni.
Hayır, saymayacağım.
Gördün mü? Tamam. Say kızım.
Hayır, saymıyorum.
Ben saydım, sen de sayacaksın.
Geliyorum.
Şimdi yeni geçiyor. Biz, biz saklambaç oynamıyor muyduk? Ebenin var da. Heh. Ebeleyeceğim. Ebeleyeceğim şimdi. Ebe ebe yapacağım. Kafan çarparsın ama. Ah. Ah yoruldum. Yoruldum. Ah. Evet, ipucu çeken kız. İpucu çeken kız.
Defne. Defne.
Ah. Of başım döndü.
Defne.
Ben onu tintine bastı. Başım dönüyor.
Abone olmayı çinçine basma. Çinçin ne be?
Defne yerler çok kirli. Neden yere yattın anneciğim? Gidince banyo yaptırmak zorunda kalacağım.
Kızım çinçin ne? Çinçin neydi? Abone olmayı çinçine basmayın dedi.
Hastasın zaten, kalk. Tintine basmayı nerede duyduysa zil var ya.
Çinçin. Hazır. Evet, çinçin ötüyor galiba ondan.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen mesajlarda belirtin. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Başım döndü.
Başından.